Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün benim en çok sevdiğim kurabiyelerden bir tanesi olan çayın kahvenin yanına çok yakışan kapış kapış anında biten fındıklı, içi beyaz çikolatalı kakaolu kurabiye tarifim var. Vakit harcamadan hemen tarifime geçelim. 1 çay bardağı sıvı yağımızı uygun bir kabımıza alalım. 1 su bardağından bir parmak eksik toz şekerimizi ekleyelim. Dilerseniz pudra şekeri de ekleyebilirsiniz bu ölçülerde. 1 adet yumurtamızı ilave edelim. 1 paket hamur kabartma tozu, 1 paket vanilyamızı ekleyip çırpmaya devam edelim. 100 gram oda ısısında beklettiğimiz tereyağımızı ilave edelim. 1,5 su bardağı nişastamızı ekleyelim. Mısır nişastası olursa daha güzel olur. 4 yemek kaşığı kadar kakaomuzu ekleyelim. 2,5 su bardağı kadar unumuzu ekleyip yoğurmaya başlayalım. Hamurumuzu yoğurduk. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur elde ettik. Hamurumuzu yoğurduktan sonra üzerine streç filmle kapatıp yaklaşık 15 dakika kadar buzdolabında dinlendirelim. Hamurumuzdan istediğimiz büyüklükte parçalar koparıp avucumuzun içerisinde yuvarlayalım ve avucumuzun içerisiyle bastırıp inceltelim. İçerisine beyaz çikolatamızı ekleyelim. Dilerseniz sürülebilir fındık kreması veya sürülebilir beyaz çikolata ya da sütlü çikolata da ekleyebilirsiniz. Sadece beyaz çikolatanın yağ oranı biraz daha fazla olduğu için sütlü ve bitter çikolatalara göre fırında kurabiyeniz piştikten sonra kurabiyenizin içerisini açtığınız zaman akışkan bir kıvamda beyaz çikolata akmıyor. Bu da yağ oranının yüksek olduğunun göstergesi. Eğer akışkan olmasını istiyorsanız sütlü çikolata veya beyaz çikolata da kurabiyenizin orta kısmına koyabilirsiniz. Kurabiye hamurumuz bitene kadar bu işlemi yapalım. Kurabiyelerimize şekil verdikten sonra ilk önce yumurta akına batıralım. Daha sonra pirinç fındığa batıralım ve kurabiyelerimizi hazırlayalım. Fındık olması şart değil. Dilerseniz fıstık veya cevizle de yapabilirsiniz. Kurabiyelerimizi yumurta akına batırıyoruz ki piştikten sonra üzerine yapışan fındıklar veya cevizler ne kullandıysanız eğer kuru yemişler dökülmemesi için. O yüzden bu aşamayı lütfen atlamayalım. Mutlaka kurabiye hamurumuzu yumurta akına batırıp ardından fındığımıza bulayıp ondan sonra yağlı kağıdı serili fırın tepsimize dizelim. Sonrasında 180 derecelik fırınımızda pişirelim. Yaklaşık 10 ila 15 dakika aralığında pişirmeniz yeterli olacaktır. Herkesin fırın pişirme ayarı dakikası farklı olduğu için kontrollü bir şekilde bakarak pişirirseniz çok daha iyi olur. Tadını biz çok beğendik. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eminim sizler de tadını çok beğeneceksiniz.
Kurabiyelerimizi fırına verebiliriz. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırınımızda üzerleri çatlayana kadar yaklaşık 10-15 dakika kadar pişirelim. Kurabiyelerimiz pişti. İnanın çok çok lezzetli oldu. Mutlaka sizler de bu tarifimi deneyin. Böylelikle bir tarifimin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izleyen tüm takipçilerime çok teşekkür ediyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi lütfen unutmayınız. Sizlerin desteğine her zaman çok ihtiyacım var. Videolarıma beğeni bırakarak bana destek olabilirsiniz. Yepyeni birbirinden farklı yemek ve tatlı tariflerimle tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.